Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Ikea'ya gideceğiz. Daha önce babamla beraber gitmiştik. İzlemediyseniz o videoyu da izleyin. Bugün ben, ablam ve Tuna olarak gidiyoruz. Normalde iki tane de arkadaşımız olacaktı fakat onlara şu anda ulaşamıyoruz. Uyuyakaldılar. Olsun, böyle devam ediyoruz. Nerede?
Ha yeşil. Ceyda yeşil.
Turuncu yanıyor.
Koş hadi koş.
Dikkatli geç diyor. Arkadaşlar başka bir otobüse aktarma yaptık, tamam mı?
Geldik geldik.
Çok kötü birisi kusmuş koltuğa. <laughs> Ve yani otobüs bir aroma kokuyor.
Aroma.
<laughs> Ne yediyse artık.
Otobüsün tadı var.
Evet. Çok kötü. Of, neyse inelim, bir de sıcak basmaya başladı. Üstümde bu var şu an, Allah bayılacağım. Bir otobüs yolculuğundan sonra şu an indik. Ablam bakacak inşallah. Abla nereye gidiyoruz?
Yürüyeceğiz şimdi. 500 metre yürüyeceğiz.
Ne kadar?
Ne tarafa abla?
Bakıyorum. Ben de size bakayım ben. Bir süredir vlog paylaşamıyorum. Aslında bir tane çektim bu arada. Castel Romano'ya gittik ve orada vlog çektim de. Sonra vlogun sonlarını tam dolduramadım. Ve kapanışı da yapmayı unuttum. Sonra dedim ki o zaman bu videoyu koymayayım. Sonra koymayınca uzun bir aradan sonra bu videoyu koymuş olacağım. Olsun. McDonald's'a geldik ve ben tuvalet arıyorum. Bir söyleyeceğim, tuvalet nerede? Tuvalet nerede?
Orası değil mi işte?
Onun dibidir.
İçeride var mı?
Doğru gelmiş. Sadece kapıyı açmam gerekiyor. Yine ablamların evine gidiyoruz. Bu arada arkadaşlarımız uyanmış ve saat şu anda 3'ü çeyrek geçiyor. Onlara buradan <laughs> günaydın demek istiyorum. Bu videoyu izlediklerinde görürler artık.
Bu arada.
Yürüyoruz. Ikea'ya gidiyoruz. Size Ikea şöyle göstereyim. Heyecanlı mısın Ikea için Tuna?
Çok heyecanlıyım. Ama ben dediğim gibi fazla yücelttin gözümüzde. Ben İzmir'dekinden daha büyük bekliyorum.
Hayır hayır yok ben...
Hayır, bu bence Ceyda'lar buradakine değil diğerine gitti de ondan.
Hayır hayır buraya geldik.
Diğeri dediğim bir tane
Şuraya park ettik
Bir
daha mı var?
hatta arabayı.
tane de Fiorentina'nın orada var.
Çünkü.
Vay.
Ona gittin mi abla sen?
Aa, benim İtalya'daki ilk IKEA gezim.
<laughs> Öyle mi? Ceyda niye o kadar çok Ikea'ya gitmişler?
<laughs> Yok, ben buraya geldim. Hatta şurada bir yere park ettik arabayı. Babamla kaybolduk hatta içeride. Çıkmaya çalışıyorduk ama bir türlü çıkamadık. Her yeri gezmek zorunda kaldık. Çok zorlu bir IKEA gezisiydi. Neyse bu sefer.
Olsun, buralara aşinasın demek.
Evet, aşinayım.
Girişi nerede buranın?
Şuradan aşağı ineceğiz.
Nerede? Nerede?
Abla gözükmüyorsun bu arada.
Entrare.
Evet.
Dove?
<laughs> Şimdi girdik arkadaşlar.
Hiç tekin bir giriş değildi.
Yani Ceyda zaten böyle bir yerden girirsen normal yani kaybolma.
<laughs> Ama arkadaşlar hayır, biz buradan girmiştik ve şu anda da
Mal kabı.
Kargo girişi gibiydi aynen. Adamlar diyecek ne yapıyorsun orada falan diyecek. Ceyda diyecek no no I am the baggage no problem.
<laughs>
Arka kapıdan girdik diyor.
Biz... <laughs> Hayır, ben otoparkın oradan soktum çünkü otoparkın oradan yürüdük.
Ama otoparka da arkadan girdik.
Evet ama tek giren bizdik yani, o yüzden ne dersen de kurtaramayacağım bir nokta.
<laughs> Ama girdik mi girdik arkadaşlar.
<laughs>
Şu an Entrata'nın oradayız. Allah, adam duruyordu, çarpı veriyordu. Ama görmediniz. Köpke vardı.
Ne kadar çok küçük köpek var etrafta.
Köpeği olmayan duruyorlar.
Evet.
Herhalde fark etmiyor mu?
<laughs>
Bak Trigori'de bir iki tane vardı mesela.
Avlayalım mı? <laughs> Alın size Noel Baba.
Nerede? Nerede? Arkadaşlar burada yılbaşı Noel Baba'yla değil Grinch'le kutluyorlar. <laughs>
Bilenler bilir.
Arkadaşlar bugün pazar bu arada, dolayısıyla burası ana baba günü gibi. Bayağı kalabalık. Biz büyük ihtimalle haberiniz yok çünkü söylemedim ama yarın yani pazartesi günü ki siz bu videoyu izlediğinizde bayağı üstünden geçmiş olacak büyük ihtimalle. O yüzden şöyle söyleyeyim. Yarın taşınıyoruz.
Siz hiç konuşmadınız mı?
Ablamla eve çıkıyoruz.
Ya ev sahibiyle bir o bizi gördü, biz onu gördük.
O yüzden şu anda bazı yapacağımız minik alışverişler var.
Allah Allah.
O yüzden geldik Ikea'ya.
Umarım aynısını almazlar abla.
Ay inşallah.
Öyle.
Masamız bir tane şeyde. Balkonda.
Ha iyi. Balkonunuz nasıl?
Balkon.
Öyle mi?
Geziyoruz. Hızlı bir tur oluyor. Amacımız yastık almak. Derken yastık bulduk.
İki tane bu.
Askı zarar çıkarmaz. Türkçe.
Abla aslında bir şey olmaz.
Tamam.
Bak tahta da var. İstemedim mi?
Tahta bilerek almadım.
Şunlar çok garip duruyor.
Evet, o çok korkunç durmuyor mu?
Ama bunlar kırılmaz mı ya?
Evet onlar yamuluyor, kırılıyor bak. Bu tarz bir şey.
Ne kadar asacak şeyin var?
<laughs>
Saçımı uzatmak istersen bunu böyle bir kontrol edebilirim.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Değil mi?
Poşetle de çok uydu.
<laughs> Aynen poşetle de uyumlu.
Aa, çok tatlılar.
Şuna bak.
Yalnız kanadın file detayı çok tatlı bu arada.
<laughs> Bayağı.
Bayağı iyi değil mi? Kaliteli.
Aa, bunlar bir topluluk mu?
Evet. Bir grup.
Ayrılmıyorlar mı?
Evet. Kötü.
Ne kadar saçma bir oyuncak.
Yani bunun olayı ne mesela?
Evet, bence de.
Bunun çocuk ne nasıl oynayacak böyle şey falan mı? Öyle
Küçük fil.
aldım.
Ananasın daha yolda.
Evet, diplomayı almak ananası almaktan daha kolaydı.
<laughs> Arkadaşlar az önce şunu göstermek istiyorum. Çok güzel bir mum aldım. Çok güzel kokuyordu. Ben mumlara karşı bir zaafım var. Çok güzel kokuyorlar. Neyse bunu alıyorum da konu bu değildi.
Karşı bir zaafım var.
<laughs> Az önce bir tane ananas bitkisi gördük. Ve bir anda Tuna ile şey olduk. Evde acaba yetiştirebilir miyiz? Ben ablam dedi ki saçmalama Ceyda.
Bahçıvanlığımız.
<laughs> Sonra bir anda şey olayına girdik. Hani nasıl yaparız, ne ederiz? Google'a birazcık baktık. Ve diyordu ki 1-2 sene içerisinde bir ya da iki tane veriyormuş. Biz de dedik ki gerek var mı? Bir de tam taşındıktan sonra alırsam alırım. Çünkü taşınma sürecinde bir de onu taşımakla uğraşmayalım. Öyle. Alışverişimizi yaptık ve ben birazdan <laughs> düşecek gibi bir hissiyat oldu. Evet, alışverişi yaptık. Şimdi kahve içmeye gideceğiz. Bir de La Sapone'ye uğrayacağız.
L'Aqua.
La Sapone.
Önce Aqua and Sapone'ye gidelim, sonra şey.
<laughs> Evet, evet. Bir koku geliyor, farkında mısınız?
Aqua.
Evet, biraz hafif bir yanık.
Yani o deminki kusmuktan sonra bana hiçbir şey koymaz bu arada.
Evet. <laughs> Evet.
İğrençti.
Bu bize koymaz.
Bir de havasızdı.
Evet, evet.
Kusmuk ve havasız.
Evet.
Çünkü bir de dolu otobüsün içi.
Hem rutubet hem kusmuk böyle bir aroma yaratmış karışıp.
Evet.
Bir de bütün otobüste o kokuyordu.
Bir de siz oraya hevesle gittiniz.
Havalandırma yok.
Tek boş yer
Evet,
Evet, evet
diye.
oturacağız diye.
ya. Evet ya.
İçeri girince tek boş yer diye adamlar kustuğu için uzak duruyordu.
Evet. Evet. Buranın tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama bir sürü...
Pre Ikea.
Aa, ne?
Ikea'nın pre hani pre Ikea.
Trek ya. Aynen evet. Öyle bir şey.
Renkler falan da ona göre ayarlanmış.
Öyle bir şey. Şu an yürüyoruz. Hala yürüyoruz.
Kahveci yok.
Hiç kahveci ben de görmedim bu arada.
Soldaydı Aqua.
Gerçekten yok. Sola dönüyoruz o zaman.
%99 çok değil mi ya? İndirim için.
<laughs> Vegan bir hand wash şeyi gördük arkadaşlar.
Peki bu nasıl vegan olabiliyor?
<laughs> Bilmiyorum.
Tamam.
Aa bak yukarıda da bir tane şey de var.
Palmolive. Natural.
Milk ve honey varmış.
Ballı mallı bir şey.
Evet, yukarıda da bir şeyler var.
Acaba ne alsam? Bence biraz bakalım, yine çıkar bir tane sabun.
Olur evet. Aqua and Sapone'deyiz. Pet kısmındayız.
Abi.
Aa. <laughs>
Tam ötmüyor ama bu. Dur bakayım.
Evet.
Bunlar dandik abi. Bu ne böyle?
Onun sesi bir garip.
Şu daha iyi.
Evet. Fiyatlar Türkiye'ye göre daha ucuz galiba.
Evet. Tam böyle sınıf sessizleşinde bunu yapacağım. Ama bunun sesi çok çıkmıyor.
Amfizem ördek.
İşimizi hallettik. Kahve bulmaya gidiyoruz şimdi. Ama kahve.
Bu binanın çevresinde var mıdır acaba? İçeride yok çünkü. Değil mi?
Ben de buraya ilk defa geliyorum. Nasıl bulacağız?
Patricia da içme peki.
Bak sen nerede?
Nasıl buraya ilk defa geliyorum?
Ben kahve yaparım.
Ikea'ya gittim de buraya gelmedim.
Yani okey, bakabiliriz.
Bakalım. Taksiye bindik. Ve şu anda geri gidiyoruz. Diyecek bir şeyimiz var mı?
Görev başarılı.
Dur bir daha söyle.
Görev başarılı yastıkları aldım.
Evet. Tuna sen bir şey eklemek ister misin?
Aqua.
<laughs> Arkadaşlar şimdi geri geldik. Şu anda şöyle göstereyim. Çorba yapılıyor. Benim artık bavulumu bir toplamam gerekiyor tam. Minik dışarıya çıkacağım sonra. Geri gelince toplayacağım inşallah. Yani taşınıyorum. Aha, işte bu, işte bu. O yüzden <laughs> daha vlog devam eder miyim bilmiyorum ama ederim büyük ihtimalle. Etmezsem de yarın görüşürüz arkadaşlar. Yarın benimle beraber ve ablamla beraber taşınıyor olacaksınız. O zaman öpüyorum. Arkadaşlar bu İtalyan halkına, <laughs> Trigoria Belediyesi'ne sesleniyorum. Lütfen şu anda bu arada saat kaç biliyor musunuz? 6 ve hani asla ışık yok. Durağa yürüyorum şu anda. Ve kapkaranlık. Otobanın oradayım. Yani sayılır. Ve ışık yok.
Şu göster. Hani bak şurada şey var, direk var. Ama yanmıyor. <laughs> Yani çok saçma bir şey. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Keşke yaksalar da yaya olarak gözüksek. Ben flaşımı açıyorum ki arabalar görsün. Yani normalde de zaten arabanın hani ışığı bana gelince görüyorlar beni de. Olur görmez. Üstümde reflektör falan yok. Dolayısıyla ben de böyle bir çözüm buldum. Öyle. Saçma saçma işler. Şimdi size dünyanın en saçma olayını anlatıyorum. Ben normalde 795'e binecektim. Çünkü benim merkeze, yani Silivri merkeze inebilmek için gitmem gereken yer orası. Ben ne yaptım dersiniz? 0.73'te bindim arkadaşlar. Ve bir anda şey oldu. Bindim. Farkında da değilim çünkü gelmesi gereken saatte gelmedi otobüs ve hani o saatte bu otobüs geldi. Ben de hiç sorgulamadım ve bindim. Sonra bir baktım dönmesi gereken kavşaktan dönmedi. Yani o çıkıştan dönmedi. Ve bir an şey oldu. Ne oluyor oldu. Dedim ki herhalde nevrim döndü, yani şey yapamıyorum. Rotayı kendim çizemiyorum kafamda dedim. Sonra biraz daha ilerledi. Baktım ikinci kavşak gelmedi. İkinci kavşak diye bir şey yok. Arkadaşlar Pomezia'ya gidiyorum şu anda. Ve hava karanlık. Otobüste tek kişiyim şu an. Az önce arkamda bir kadın vardı. Şu an iniyor. Son durağa kadar gidip tekrar geri dönmesini bekleyeceğim. Umarım döner çünkü arada böyle kendi kendilerine grev yapıp dönmüyorlar. Bir şey yapıyorlar. Neyse. Güzel otobüste geri döneceğim. Hiç riske atmıyorum bir yerde inip çünkü gelmeyebilir otobüs. Ve soğuk hava, çok soğuk. O yüzden şimdi tur yapıyorum arkadaşlar. Hiç bilmediğim yerde. <laughs> Geçen sefer de Tuna aynı şeyi yaşamıştı bu arada. O da yanlış otobüse binmiş. <laughs> Bir yerlere gitmiş. O da Pomezia'ya. Ben de şimdi Pomezia'ya gidiyorum. Gideceğim. Öyle geri döneceğim sonra. Teşekkürler. Yanımda da çorba var bu arada. Gösteremiyorum çorbayı. Çorbayla geziyorum. Arkadaşlar çorbayı içtim. Ve son 3-4 durak. 4 durak var. Gidiyorum. Gidip şimdi orada bekleyeceğim. Ki geri dönsün diye. Garip bir gece, garip bir gün. Son durağa geldik arkadaşlar şu anda. Otobüste bekliyorum. Önde de şu an ismini söylersem anlayacak kişi var. O da oturuyor, bekliyor. 19.19'da tekrar çıkacak. Böyle bir 11 dakikam falan var. Ablamlarla konuşuyorum bir yandan.
Gerçekten çok saçma ve komik bir durum. Eve varmayı başardım. Gerçekten çok zorluklarla yaptım bunu ama <laughs> sonunda başardım.
Bu senin de.
<laughs> Evet.
Gezdin geldin.
Gezdim ve geldim. Çorbayı da içtim. Olsun be. Hayatı böyle yaşıyoruz. Heyecanlı yaşıyoruz. <laughs> Of, şimdi benim bavulları toplamam gerekiyor. Ablam şimdi toplamış. Benim de yapmam gerekiyor aynı şeyi. Yapacağım inşallah. Merhaba arkadaşlar. Hepinize günaydın. Şu anda ablamla beraber yeni evimizin anahtarını almaya gidiyoruz. <laughs> Elimizde süpürge ile
Günübirlik 50 euroya ev temizliği yapılır.
<laughs> Şakamatik. Öyle şimdi eve gideceğiz.
Annemler gelmeden evi temizlersek sadece nakliye işi kalır diye düşündük.
Aynen. Annemler de arabayla geldikleri için zaten hemen eşyaları arabayla taşıyacağız. Falan falan yani. Öyle.
İtalya'nın dakika otobüslerini herkes bilir.
<laughs> Arkadaşlar tamamen temizliği bitirdik. Ben yukarıyı da villadaladım en son. Gerçekten oh yerlerde kurudu. Şimdi ablamla beraber Panini'ye gideceğiz. Birazcık bir şeyler yiyeceğiz. Evet. <laughs> Yemek yemeye geldik şu anda.
Işık ters.
Evet. Biraz evet, yemeğimizi yiyeceğiz. Öyle nasıl diyeyim size? Sandviç yiyeceğiz yani. Sandviç de değil de işte.
Aa, bunu izlemek istiyorum hatta.
Arkadaşlar annem, babam ve Nix şu anda geliyor. Onları karşılamaya gidiyoruz. 3 kilometreleri kalmış. Yani vardılar sayılır. <laughs> Arkadaşlar yani şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama bu şu anda arabanın ikinci turu. Artık birkaç tane daha eşya kaldı ama onları yarın gidip alacağız. Aslında zorlasak alırdık da ablam dedi ki yarın alırız, bir şey olmaz. Çünkü yağmur yağıyor. Şöyle göstereyim. Nix için annem dedi ki hani et met alın. Şu anda et almaya geldi ablam. Kahvaltı için falan. Çünkü ya büyük ihtimalle yarın ablamla normal biz fix yumurtamızı falan yeriz. Çünkü dersimiz var sabahtan da. Öyle. Taşırken çok fazla çekemiyorum bu arada. Çünkü çok fazlalar, olabildiğince hani hızlı şekilde halletmeye çalışıyoruz. Çünkü çok yorulduk artık ablamla sabahtan beri, yani temizlik, oradan oraya koştur, işte bunları al, topla, tekrar götür, yerleştir, sil bilmem ne. O yüzden çok yoruluyoruz. Ama annemler geldiler. <laughs> Annemler şu an evdeler. Yani gerçekten annemleri görmem böyle bir 2 saniye falandı. Çünkü direkt eşyaları taşımaya başladık. Sonra direkt arabayı aldık. Gittik Patrisya'ya. Oradan eşyaları aldık. Bilmem ne derken Şimdi gidiyoruz.
Göremediğimde açalım. Berbat koku.
It's extreme man.
Açık haliyle kolay ama. Zaten bu renk.
Baba sen tut oradan, ben buradan çekeyim. Baba sen tut oradan.
Cemre hayır, baksana şunun kolaylığına. Cemre kalk bir. Bunu böyle yapıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Belki de bırakmalısın.
Onun
Bitti. Bundan alalım. Şunun fotoğrafını çek. Onun aynı değil, babanın dediği gibi. Cem aynı değil tatlım.
Tatlım.
İyi de aynı olmama ihtimali yok. Adamlar nasıl yapıldığını göstermiyor. Ben sizin gibi bunu seçeyim de.
Nix.
Rahat mı?
Abi de afişe dönüyor ya.
İnanılmaz.
Cemre çekil oradan. Ver o uzunu bana.
Biz hangisini aldık ya? Öbürkünü şey yapmadık mı? Ha bu şöyle yapıyor.
Benim erkeklik o sırada.
Çevirin böyle.
Çevireceğim.
Bakayım. Şöyle çevirin de.
Koy yere.
Şunlar bir lazım. Ha, yok. Şunlar.
Burada.
Bir de lazım.
Orada masanın üzerinde vidalar.
Var.
Normal. Aletler nerede?
Orada.
Tak yavaş. Emre'de hepsi şu an.
Hayır hayır, şey aldığımız aletler nerede?
Şu anda düz duruyor arkadaşlar.
Ama Evet, delikler hizalanmıyor öyle olunca.
Ben yapayım.
Bak şu anda iş yapanlar var ya sana söyleyeyim.
Ama ben yaptım vlogda kayıtları hepsi ben tarafım
Üçümüz bir Cemre demek ki bunu farkındasınız değil mi?
Harbi. Ama bence olay o. İlk takılan taraf rahat da sonrasını...
Evet öyle.
Değil mi?
Öyle.
Bu birden buraya mı kırdım?
Oğlum
Ben de onu büküyorum şu an.
Arada
Oğlum bir şey. Asla girmedi biliyor musun? Sen şu aradan görmüyorsun.
Evet şu an.
Çok, çok mutsuz.
Kanka nereye sıkıyorsun?
Ya
Akşam unomuz var mı o zaman? Akşam unomuz.
Oo.
Anne.
Onu oynamam abi, konuştuk.
Anne Uno dendi. Anne Uno dendi.
Konuştuk abi, ben Arda Sunay'la oynamak istemiyorum.
Gel. Hadi devam et.
Şimşek McQueen şey sahnesi mi bu şu anda?
Neydi o? O şeyin adı neydi? Mavi.
Evet. Ama pit stop sahnesi. Daha
Luigi Luigi.
Luigi. Boşa döndü.
Attention please. This is an evacuation emergency alarm. Leave the building in an orderly manner by utilizing the emergency exits. Follow the signs indicating the exits. Do not run. Please help disabled persons.
Tatbikat mı yapılıyor? Yoksa hani ne yapıyorlar bilmiyorum. Bir şey mi oldu?
Attenzione prego, è in corso l'allarme evacuazione.
Ama büyük ihtimalle tatbikat. Biyoloji dersinin ortasında bir anda böyle bir şey çalmaya başladı alarmlar.
Dovete abbandonare entrambe l'edificio utilizzando le uscite di sicurezza. Seguite i cartelli che indicano le uscite.
Ablamları kaybettim.
Non correte, aiutate le persone disabili o in difficoltà.
Ve aynı sınıftaydık. Nasıl başardım bilmiyorum. Şu an herkes dışarıya topluyorlar.
La squadra d'emergenza è già stata allertata.
Dışarıya çıkıyorum şu an.
Attention please.
Ay kulaklarım acıdı ya.
This is an evacuation emergency alarm.
Oh.
Leave the building in an orderly manner by utilizing the emergency exit.
Allah ya Rabbi. Bir de hava da soğuk. Neyse. Böyle de bir anı.
Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Şu anda ben çekiyorum çünkü ufak bir teknik problem yaşıyoruz. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle ben üst kattaydım. Temizlik yapıyoruz biz. Ben şu an merdivende kaldım. Çünkü
Arkadaşlar ben normalde ilk üst katı yapacaktım, tamam mı? Villadalayacaktım yani. Süpürdük ettik, her şey hazır. Sadece villadalamak kaldı. Ben de yapıyordum onu. Sonra ablam dedi ki ben dedi bir üst katı önce bir şey yapacağım dedi. O çıktı yukarıya. Sen dedi burayı halletmeye başla dedi. Zaten yukarıya çıkarsın hani. İyi dedim, tamam. Ben başladım yapmaya. Minik teknik hatalar nedeniyle buradan buraya doğru geldim. Ve ben de burada kilitli kaldım. Ben de kalkamıyorum şu anda. Öyle sandalyeyi çektim, sonra o ayak izini tekrar silip burada oturuyorum. Ablam da orada oturuyor. Öyle sohbet muhabbet ediyoruz. <laughs> Kurumasını bekleyip devam edeceğiz ama her şeyi bitirdik yani şu anda. Öyle. Arkadaşlar koltuğumuzu deniyoruz. Açılıyor fakat benim kütlem <laughs> biraz zor. Force uygulamam gerekiyor ama Emre güzel yaptı.
Bunak.
Emre'yi de göster. Emre yaptı.
Biraz sıkıntısı var ama olsun arkadaşlar.
Ay. Evet. Benim kütlem az, onun kütlesi de çok gelmiyor.
Gerçekten
<laughs> Ama senin çok gelmiyor. Sen yapıyorsun. Sen düşeceğim diye korkuyorum sadece.
ben ikinizin de düşmesinden çok korkuyorum şu anda. Oh, uzat uzat bir şey yok.
Hadi Ceyda yapabilirsin.
Yaptım.
Ceyda!
Ceyda kendini teslim etmeye çalışıyor.
Bunaklar gibi gözüküyorsun, evet ya.
Ne?
Sen göğe yükseleceksin şu an.
Üçten düşüyorum işte.
Evet. <laughs> Rüyada. <laughs> Rüyada düşersin ya, onun gibisin.
Gibisin.
Bu bir sorun.
Kapatıyorum. <laughs> Düşmeyecekseniz kapatıyorum.
Düşmemizi bekliyorsun tek tek.
Ya olursa kamerada olsun isterim.
Ama olmasın, çok kötü, kafanı direkt vur.
Ben direkt ölürüm burada, biliyor musun?
Ay evet. Emre ne olur düzgün dur. Ha, tamam.